Görev dışında görüşemez olduk artık.
Vaktimiz yok ki Hakan. Görüşemiyoruz, nasıl görüşeceğiz?
Ne bileyim işte. Baş başa vakit geçirelim istedim.
Ben de istiyorum tabii ki.
Ee, <clears throat> efendim anneciğim.
Verdin mi yüzüğü? Teklif ettin mi?
Ee, anne gelince konuşalım. Bilemiyorum şimdi. Bakmak lazım, görmek lazım. Görüşürüz anneciğim.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Bir şey mi olmuş?
Yok, yok. Kaplıca. Kaplıca zamanı gelmiş de bir tarih kararlaştıralım de, diyor.
Hı, anladım. Başka bir sıkıntın olmadığına emin misin?
Neden sıkılacağım canım? Söylesene. Aldık yüzüğü. Cebimde tuğla gibi duruyor. Veremiyorum kızım.
E güzelmiş ya. İyi de neden veremiyorsun onu anlamadım.
Ya adımımızı atıyoruz bir olay. Mesut abinin durumu, Tunç'un hali. Herkes yasta gibi görmüyor musun? Ben böyle bir zamanda nasıl diyeyim evlen benimle? Çok bencilce değil mi?
Bence biraz abartıyorsun.
Hiç de değil Selin. Mesut abi bile ortalarda değil bak. Adamlarla oturduk konuştuk. Kız istenecekse eğer onlardan istenecek. Aileyi alır gibi konuştular benimle. Adam kafasını kaldıramamış olduğunun derdinden. Kalktı geldi, ne diyeceğim? Abi kusura bakma, sen de biraz sıkıntıdaydın ama o arada ben de kardeşin Aylin'e evlenme teklif ettim. Bu mu yani?
Yani o da doğru ama böyle bekle bekle de olmaz. Hayır ben kendimi biliyorum. Şimdi Aylin'e ağzımdan bir şey kaçıracağım.
Sakın. Bak ne olur. Oturdum dertleştim seninle. Pişman etme seni Allah aşkına.
<laughs> Şaka yapıyorum, saçmalama. <laughs> Ya tamam, benden çıkmaz. Tamam tamam.
Hı hı.
Yani özetle abi, Hakan evlilik teklif edecek Aylin'e ama edemiyor. İşte Mesut'un durumu, Tunç meselesi, herkesin aklı oradayken olacak iş mi diyor. Çekiniyor. Ben de en doğrusu sana sormak dedim.
Önce bana da sorsaydın.
Vallahi hiç bozulma. Hüsnü abiye danışmayacağız da kime danışacağız Hakan?
Doğru söylüyor. Çekinecek, bozulacak bir şey yok kardeşim. Hassasiyet göstermişsin. Eksik olma. Böyle düşünmem bile doğru adam olduğunu gösterir zaten Hakan.
Sen de eksik olma abi. Şimdi seni de böyle bir meseleyle yormayalım hiç. Ben bir zamanını kollarım. Herkesin derin bir nefes aldığı bir gün ne bileyim.
Görmüşsündür haberleri. Hakkari. Dün ya. Daha dün.
On asker, on sekiz şehit. Bak neredeler. Bugün yoklar. Toprak oldular.
Başımız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Gencecik çocuklar. Kimisi nişanlı, kimisi evli, çocuklu, kimisinin karısı hamile. yirmi bir yaşında biri ya bak. yirmi bir, daha ana kuzusu. Garibanı var, kimsesizi. Beklemiyor, görüyorsun değil mi hayat? Hayat beklemiyor kardeşim. Kimseye de sormuyorlar ne hayalin var, ileride ne olsun istiyorsun diye. Nereye derin nefes alacağız bu memlekette? Ne zaman aldık, ne zaman verdik? Al sana nefes. Bak aslan gibisin. Aylin de sen öyle, bizim canımız. Siz mutlu olmak için kimseyi beklemeyin kardeşim. Biz miyiz en yakınınız, bizi de beklemeyin. Her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz kardeşim, beklemeyin. Allah mesut etsin kardeşim.
Aylin,
Efendim.
benimle evlenir misin?
Ne?
Benimle evlenir misin? Rıza baba, müsaadeniz var mı?
Müsaade sormak için biraz geç oldu sanki ha?
Yani biraz daha ne oldu ama.
Oğlum vakit kaybetme dediysek bu kadar da demedik ya. Yangından mı kaçırıyorsun kızı ya?
Neyse, neyse, neyse. Laf ağızdan çıktı bir kez. Hadi devam et bakalım, devam et.
Aylin,
Efendim.
karım olur musun?
Oo.
Şimdi mi soruyorsun böyle herkesin içinde?
Ha?
Evet. Yani şimdi değilse ne zaman?
Doğru. Haklısın. <laughs> Evet. Tebrikler.
Vay arkadaş ya.
Bravo, bravo. Aldı kızı hergele ya. <laughs>
Canım.
Vallahi aldı Rıza baba. Hey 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 hey. Vallahi bravo ya. Tebrik ederim ya.
Tebrikler.
Sağ ol Rıza baba.